Suriyeliler bizim kardeşimiz. Suriyeliler şu an olmasın iş piyasası dönmez. Dönmez kardeşim, açık ve net. Afganlar olmasın iş piyasası dönmez. Bir abimiz yaşlı, 65 yaşında ve yerin sahibi. Adam işçi sıkıntısından bahsediyor ve diyor ki ben mutfağa girip artık bulaşık yıkıyorum. 7,5-8 bin lira maaş veriyorum. Varsa öyle çalışacak arkadaş götürebilirim. Adam benden de rica etti. İşçiyle alakalı bizim gençlerimiz çalışmıyor. Bizim gençlerimiz üzerinin kirlenmesinden korkuyor kardeşim. İşsizin kafası şeytanın çalışma odası.
Çocukları üstleri kirlenmesini istemiyor dedi.
Evet.
Benim oğlum mesela 5 sene müzik öğretmenliği okudu. Atanma matanma yok. Zeytinburnu kumaşçıdan mallık yapıyor. Şimdi bakın hayat.
Abi bu hayatın gerçeği. Çalışan adamın ekonomisi bozuk değil. Suriyelilerle ilgili şöyle, Ensar muhacir olayına baktığınız zaman Suriyeliler bizim kardeşimiz. Buraya gelen yabancı birçok insan, Müslümanlar var. Bunlar bizim kardeşimiz. Kesinlikle ben böyle düşünüyorum. Ama hükümetin yaptığı birçok yanlış da var, onu da söyleyeyim. Yani ben sadece onların her yaptığı doğru diye bir şey söylemiyorum ki. Hükümetin yaptığı, bakıyorsun bugün Faslılar burada, İranlılar burada, ondan sonra yok Tunuslular burada. Değişik değişik yöreden insanlar, birçok yerden insanlar var ve bunların hepsi bir işler yapıyorlar diyor. Soruyorum ne iş yapıyorsun? Diyor ki emlakçılık yapıyorum. Şimdi Suriyeli anlıyorum, savaştan kaçtı. Afgan anlıyorum, savaştan kaçtı, geldi. Ama burada oradan buraya gelen o değişik insanları ben anlamıyorum. Burada hükümetin çok büyük bir yanlışı var. Bunu düzeltmeleri gerekiyor. Bak bu açık ve net. İnsanlar kendini güvende hissetmiyor. Mesela gidiyorsun bir tramvaya veya işte gece gezerken arkasından birisi geldiği zaman tedirgin oluyor. Şimdi bak Suriyelileri kabul ettik, gene söylüyorum. Afganları kabul ettik, gene söylüyorum. Ya bunlar bizim kardeşlerimiz. Şimdi Suriye'de belirli bir olaylar oldu. Tepelerinden aşağıya bombalar yağdı. Çocuklar öldü. Yani Aylan bebeği hayatta unutmayız, benim aklımdan çıkmıyor. Şimdi bunun gibi birçok şey de söyleyebiliriz. Afganistan'da Taliban'ın yaptığı zulüm var. Gerçi şimdi bitti orada ama iş yok, güç yok, ekmek yok. Yani ben birçok arkadaş tanıyorum. Gerçekten çalışıyorlar ve gayretliler. Ha şunu da söyleyeyim açık ve net yani. Bütün arkadaşlar, bütün herkes buna katılır veya katılmaz. Suriyeliler şu an olmasın iş piyasası dönmez. Dönmez kardeşim, açık ve net. Afganlar olmasın iş piyasası dönmez. Dün gece bir arkadaşımızın yanında yani söylemesi ayıp bir çorba mı falan böyle muhabbet vardı. Bir abimiz yaşlı, 65 yaşında ve yerin sahibi. Adam işçi sıkıntısından bahsediyor ve diyor ki ben mutfağa girip artık bulaşık yıkıyorum. 7,5-8 bin lira maaş veriyorum. Varsa öyle çalışacak arkadaş götürebilirim. Adam benden de rica etti. Varsa öyle arkadaş götürebilirim. Adam 8 bin liraya kadar maaş veriyor. Artı tipleri var. Yok kardeşim, adam yok. Ya böyle bir sıkıntı var. Yani İşçiyle alakalı bizim gençlerimiz çalışmıyor. Bizim gençlerimiz üzerinin kirlenmesinden korkuyor kardeşim. Bak bu lafımı sakın unutmayın. Bunu herkes dinliyordur. İşsizin kafası şeytanın çalışma odası. Tamam mı? Öyle mi? İşsizin kafası şeytanın çalışma. Ya ben öyle adamlar tanıyorum ki adam diyor ki telefonum çalıyor tramvayda, telefonumu açmıyorum. Çünkü oradaki insanlar benim konuştuğumu anlamıyor, rahatsız olmasınlar diye. Böyle çocuklar da tanıyorum. Ama yani öyle bozuk adamlar da var ki kardeşim, adam sanki dersin var ya Türkiye onun Arkasından bakar, yaptığı hareketler yani değişik ama dünyanın her yerinde var bu. Yani siz bilmiyorum hiç dışarıya giden var mı, yurt dışına giden var mı? Mesela Doğu blok ülkelerinden konuşuyoruz veya atıyorum diyelim ki Brezilya'ya gidelim. Brezilya'da yolda giderken şu telefonla konuşamazsın kardeşim. Telefonu biri alır kaçar.
Ama verdiğiniz örnek çok yanlış.
Bak. Ya şimdi bak bizim ya abiciğim
Brezilya değil abi, sen Almanya'da Esenyurt'ta yaptıklarının %1'ini yapsınlar. Darmstadt'ta ne yaparlar onu? Grozinmer'den ne yaparlar?
ya Almanya şimdi
Mesela az önce de şey dediniz, bizim Türk çocukları üstleri kirlenmesini istemiyor dediniz.
evet.
Benim oğlum mesela 5 sene müzik öğretmenliği okudu.
Evet.
Atanma matanma yok. Zeytinburnu kumaşından mallık yapıyor. Şimdi bakın hayatın gerçeği, ben cevap verebilir miyim?
Ya abi bu hayatın gerçeği. Senin mesleğin ne abiciğim? Tamam.
41 senedir imalat müdürüm, tekstilciyim.
Tamam.
7 senedir emekliyim.
Tamam.
7 senedir emekliyim.
Sen çok genç gözüküyorsun usta. Kaç yaşındasın ya?
Bak 2 tane torunum var. Tamam mı? Bir kızım bir oğlum evli. 7 senedir hanımla ikimiziz. Affedersiniz yiyip de bir yere gidemiyoruz. Hala çalışıyorum.
Bak şimdi bazen
Şimdi bak bazen konuşurken sizin belki sorunlarınız daha minimum olabilir.
olabilir. Ama şöyle yapalım o zaman.
Saygı duyuyorum.
Bak şimdi bazı insanlar vardır, tamam mı? Rızkını illa burada arar. Ya orada yoktur. Adam bir bakarsın ki bir yerde su satmaya başlar. Adam zengin olur ya. Simit sarayını düşün. Adamın mesleği neydi? Simitçi oldu bu adam. Simit sarayları oldu.
O zaman ben 41 senelik tekstilciyim.
Yani zorlamamak lazım. Şimdi biz bak şimdi bazen insanlar hata yapabilir.
Niye Vakiki gibi bir yer yapamıyorum?
Okurken de hata yapabilir. Bu hatayı yapmayacaksın.
Bazen devlet bak bürokratlarımız çalışmıyor abicim.
Bak ya üstad bu
Ben size bir şey söyleyeyim bakın. Bakın ya şu markete girip de siz memnun musunuz?
ya arkadaş çalışan adamın ekonomisi bozuk değil.
Ya arkadaş bir daha söylüyorum ya, ben 4 tane ailemle beraber bir yemeğe gidip 1 milyar verecek.
Çalışan adamın ekonomisi bozuk değil.
Ben 41 senedir çalışıyorum. Karşıda parayı veren adam var ya.
Tamam.
1 milyar hesap veriyorum. Normal mi?
Ya şu anda değil. Bundan önce çok iyiydi dediniz mi?
Ya abi değiştiriyorum. Tamam değiştiriyorum.
Şöyle dediniz mi çok iyiydi?
Abi değiştiriyorum.
Bunu ödüllendirelim dedik mi? Demedik.
Değiştiriyorum. Şu anda sen bir pazar günü düğünün var.
Tamam.
Sana samimiyetimle söylüyorum.
Çeyrek altın takacağız.
Eskiden Cem'i cevap bu. O çeyrek söylerken gel benim 8 aylık oğlumu anlat şimdi veya kızımı anlat bunu.
Tamam, çeyrek altın takın. Ya şimdi bak bundan önceki hayatımızda da bunlar vardı zaten.
Çocuklar bak yeni nesiller, bakın yeni nesiller bir karı bir koca iki çocuk zor geçiniyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Siz hep ya simit sarayı atsınlar.
Ya biz ne bak hayır öyle değil ya bu iş.
Konu anlamadım onu. Öyle bir dünya yok.
Hayat öyle değil. Bu iş ne biliyor musun? Bu iş mücadele geçer. Bugün insanlar zor durumdadır, yarın iyi durumdadır. Biz bunların hepsinin örneğini yaşadık. Ben 46 yaşındayım. Siz zannediyor musunuz ki biz böyle yani geldik hemen bir sandalyeye oturduk, gel buraya.
Hayır hepimiz. Ya hepimiz. Ne yapacağız?
Öyle değil kardeşim.
Şimdi bak şimdi şuradan bir tane çocuk çağıralım.
Biz çalıştık. Bak ben halen daha bak hala 2 saat uykuyla ayakta duruyorum ben.
Çocuklar bir şey söyleyeyim. Bu çocuklar üniversite okusun mu?
Hala çalışıyorum.
Bu çocuklar üniversite okusun mu?
Ya okusun, niye okumasın?
Sence?
Ama niye okusun biliyor musun? Bak eğitim sisteminde sıkıntı var zaten.
Zaten cevabı içinde. Ya peki bana günah değil mi?
Ya usta sen şimdi çocuğunu niye müzik eğitimi okuttun ki?
5 sene okutmuşsun, 250 milyar para vermiş.
Niye mühendis olarak okutmadın?
Ne okuttun? Ya iktisat mühendisi, bak canım iktisat bir tane.
Niye yani sen ne yapacaktık? Şimdi çocuğumuzu açacaktık çocuk. He? Ya mühendis olsaydı.
Bak iktisat mühendisi bir tane. İktisat mühendisi yanında çıraklık yapıyor ya.
Tarım mühendisi olsaydı. <laughs> Tamam niye bir müzik öğretmeni oldu? Yani şimdi okullarda bir tane müzik öğretmeni var kardeşim, 10 tane yok ki.
Yahu çocuğun ya tamam da çocuğun kulağı iyi.
Ya arkadaş tamam bu böyle ama şimdi adam bulamadı diye şimdi ne yapacağız?
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde.
İsyan mı edeceğiz? Birilerini mi çağıracağız?
Hayır isyan etmiyorsun da.
Birilerini mi yıkacağız? Hayır öyle değil bu iş ya. Tamam.
Gel Murat abi gel.
Her isteyen her istediğini okusun. Gelsin sen de şimdi felsefe oku.
Sen ne okuyorsun?